Geldiniz. Türk Traktör hissesiyle ilgili enine boyuna bir inceleme yapmaya çalışacağım. Hissenin ederi nedir, hedef fiyatı nedir? Bunlarla ilgili konuşmaya çalışacağım. Şimdi temettü firması bu yılda yirmi T L yaklaşık temettü açıkladı. yüzde yirmi dört halka açıklığı mevcut ve edilen net karında bu oranda dağıtılıyor. Bakın yüzde yirmi, tabi yüzde yirmi dörtten stopaj falan düşülüyor biraz. yüzde yirmi ikisi dağıtılacak. yirmi T L yani yaklaşık yani üç yüz milyon T L'lik temettü yatırımcılara dağıtılacak. Şey yirmi T L yapıyor o da. Biraz enine boyuna bir beyin fırtınası yapalım hisseyle ilgili. Veriyor. Evet ama temettüden sonra öz kaynaklarda düşüş oluyor. Bakın bu yıl bir milyar iki yüz milyonluk temettü dağıtacak. Daha önceki bilen, daha önceki dönemde geçen yıl sekiz yüz elli milyon diye hatırlıyorum temettü dağıtmıştı. Bakın öz kaynaklar bir milyar dört yüz kırk bir milyondan dokuz yüz kırk yedi milyona düşmüş. Bir de üç yüz kırk sekiz milyonda kar elde edilmesine rağmen şurada sekiz yüz elli milyon yaklaşık temettü dağıtılmış. Öz kaynaklarda da düşüş olmuş. Bu dönemde de öz kaynaklar iki milyardan sekiz yüz milyona düşecek. Hani bir de üç yüz milyon kar elde etse bir milyar yüz milyon. Yani aslında bu yüksek karlılık çok daha bir işe yaramıyor. Çünkü yüzde yetmiş beşi edilen karın yüzde yetmiş beşi yatırımcının işine yaramayacak yerlere gidiyor. Yani firma içinde kalsa öz kaynak olarak tamam, hisse P D D D'si korunur. P D D D'si uçmaz, hisse, hisse şişmez. Veyahut da yatırımcıya gelse temettü olarak yine sorun yok. Ha şöyle olsa mesela edilen karın yüzde yirmi dördü yatırımcıya dağıtılır. yüzde yetmiş beşi firma içinde tutulsa öz kaynak olarak aslında o da iyi olurdu. Ama sonuç olarak edilen bir milyar üç yüz milyon net karın bir milyar iki yüz milyon temettü olarak dağıtılacak. Bu da öz kaynakları düşürecek. Ama tabii şöyle bir durum da var. Yani uzun vade yatırımcı hissesi olarak düşünürsek. Mesela şimdi geçen yıl on beş on altı T L temettü vermişti. E bu yıl yirmi T L temettü veriyor. Bir dahaki yıl otuz T L temettü verse, bir dahaki yıl elli lira derken derken hissede maliyetinizi sıfırlayabilirsiniz. Hem hissede maliyetiniz sıfırlanır hem hissede yükselmiş olur. Ya bu şekilde uzun vadeli düşünürseniz evet, çünkü tam bir temettü firması, güzel temettü verir. Bunlar olurken temettü yatırımcılığı yaparken bir de firma büyük bir yatırım açıklarsa işte o zaman asıl hisse yükselişi olur. Yani mesela Türk Traktör bakın şurada birkaç yıl önce otuz altı liradan iki yüz elli liraya bir yıl içinde gitmiş. yüzde altı yüzlük bir yükseliş. E şimdi <clears throat> hisse zaten P D D D'si altı buçuk falan şu anda. yirmi dört. Evet, öz sermaye karı yüksek ama temettü olarak dağıtılıyor. Edilen kar öz kaynakları çok etkilemiyor. Bunları düşündüğümüzde yani altı buçuk P D D'de bu hisse için ucuz diyemem. İle şuradaki gibi yüzde altı yüzlük bir yükseliş beklemiyorum şu an için bu hissede.
Artık bu hisse yani temettü hissesi şu anda baktığımızda. Ama tabii ki şunu da söylemeliyim ki firma faaliyet raporuna baktığımızda her yıl satılan ve üretilen traktör artıyor. Yani o zaman demek ki habire artıyor, yıllık ürettiğin traktör artıyor, artıyor, artıyor ve bir müddet sonra artık fabrika yetmeyecek. O zaman olacak yeni bir yatırım, yeni bir tesis. İşte o zaman size de sert bir yükseliş görebiliriz. Ama şimdilik temettü hissesi, uzun vade hissesi olarak gözüküyor. Ya evet, kısa vadede hani mesela şöyle bir yüz elliden alıp işte iki yüz yetmişten satanlar, evet kısa vadede böyle hareketler olabilir. E kısa vadede biraz atak gelmiş. Yani buralardan alan kısa bir sürede çok fazla para kazanamayabilir. Ama ya hissede yani bir yılda gitmiyor. Hani belki üç yüz liraya gidebilir Türk Traktör. Ama dediğim gibi yüzde altı yüzlük bir yükseliş beklemiyorum. Kısa bir süre içinde bin T L'ye ulaşmasını beklemiyorum Türk Traktör'ün. Evet, şimdi faaliyet raporundan bazı kısımlara bakmaya çalışalım. Bir de şimdi firma internet sitesine bir bakalım. Şöyle bir resim görelim. Bir motivasyon gelsin. Gözümüz gönlümüz açılsın. Görüyorsunuz burada firma bilgilerini yazmışlar. İşte çalışan sayısı, işte ne kadar traktör ürettikleri, ne kadar motor ürettikleri, işte traktör resimleri koymuşlar. Görüyorsunuz böyle somut bir şekilde firmanın neler yaptığını görüyoruz. Evet, şimdi faaliyet raporundan bazı kısımlara bakalım. yüzde otuz yedi buçuk paya sahip olan C N H Endüstriyel dünyanın en büyük traktör ve tarımsal ekipman üreticilerinden biri konumunda. altmış dört binden fazla çalışan istihdam eden ve dünyanın yüz seksen ülkesine satış ve pazarlama faaliyeti yürüten şirketin küresel organizasyon yapısı içerisinde on iki marka, altmış altı üretim tesisi, elli yedi Ar Ge merkezi yer almakta. Türk Traktör Koç Holding'in köklü iş kültürü ve finansal gücü ile C N H Endüstriyel'in tarımsal ekipman üretimi alanındaki teknik bilgisi, sektörel uzmanlığı ve uluslararası deneyimi sayesinde finansal ve operasyonel başarılarını sürdürülebilir kılacak sağlam bir ortaklık yapısına sahip bir şirket. Ankara Erenler'de bulunan iki fabrikasında iki bin sekiz yüz seksen iki çalışanı varmış. Geçen yıl kaç çalışanı vardı ona da bakacağız birazdan. Üretim hacmi bakımından Avrupa'nın en büyük traktör fabrikası. Türkiye traktör pazarı TÜİK verilerine göre iki bin yirmi iki yılına kıyasla yüzde otuz üç büyüyüp altmış dört bin adet olmuş. Türkiye traktör pazarı Avrupa'da birinci sırada, dünyada dördüncü sırada. iki bin on sekiz yılında İstanbul'da açılan Ar Ge Tasarım ve İnovasyon Ofisi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yapılan başvuru sonucunda iki bin on dokuz yılında Türk Traktör'ün ikinci mark ikinci Ar Ge merkezi olarak tescil edilmiştir. Türk Traktör Ar Ge merkezleri bir traktör sıfırdan tasarlayıp seri üretime hazır hale getirebilmek için Ar Ge projeleri kapsamında özellikle düşük emisyona sahip dizel motor teknolojileri, verimli transmisyon sistemleri, yüksek kapasiteli hidrolik güç aktarma sistemleri ve yüksek konforlu kabin geliştirme konularına odaklanılmakta. Ayrıca dijitalleşme, elektrif-, elektrik, elektrifikasyon ve otonomi gibi modern teknolojilerin tarım sektörüne yansımasıyla ortaya çıkacak olan modern tarım makinelerinin ürün gamına eklenmesi konularında çalışmalar yürütülmektedir.
Yani firma işte çağı yakalamaya çalışıyor. iki bin yirmi bir yılı faaliyetlerine baktığımızda ürün geliştirme, ürün performansını arttırmak ve müşterilerin memnuniyetini daha üst noktalara taşımak amacıyla iki bin yirmi bir yılı içinde hem ürün geliştirme hem de yeni teknolojilerin uygulanması konularında yoğun Ar Ge faaliyetleri yürütülmüş. Toplam kırk sekiz proje kodu kapsamında çalışmalar yapılmıştır. Ürün geliştirme projeleri kapsamında öncelikli olarak Türkiye pazarında satış devam etmekte olan bütün ürünlerin traktör ana çerçeve yönetmeliği uyumluluğuna yönelik çalışmalar tamamlanmış. Araç güvenliği, güç sistemi performansı ve kullanım konforuna yönelik gelişme çalışmaları yapılmıştır. Bununla birlikte güncel emisyon standartlarına uyum faaliyetleri kapsamında otuz yedi elli altı H P arasında güç seviyesine sahip olan ürünler için faz üç B, elli altı yüz otuz H P arasında güç seviyesine sahip traktörler için ise faz dört geçişi tamamlanmıştır. Traktör ana çerçeve yönetmeliğinin emisyon standartlarına uyumluluğun sağlanması, kesintisiz on beş yıldır pazar lideri olan Türk Traktör'ün yerli pazarda yük-, yüksek satış performansının devamlılığı için önemli bir unsurdur. Yeni geliştirme çalışmaları sonunda ihracata yönelik olarak New Holland T üç F serisinin yerli bahçe serisi traktör pazarı için New Holland, Holland T üç B serisinin lansmanları yapılmıştır. Bunları hep bu yıl yapmışlar, görüyorsunuz işte elli beş yetmiş yedi H P falan. Burada yeni modelleri tanıtmışlar. Bu şekilde yeni ürünler çalıştırma, çalışmaya çalışmışlar. Ye-, yeni ürünler geliştirmeye çalışmışlar. Türk Traktör Ar Ge merkezleri teknolojik gelişmeleri yakından takip etmenin yanı sıra bu teknolojilerin gelişimine de doğrudan katkıda bulunmakta. iki bin otuz yılına kadarki dönemde yapılacak olan teknoloji geliştirme ve inovasyon projeleri için Ar Ge Teknoloji Yol Haritası hazırlanmıştır. Bu çalışma ile günümüzde kullanılan elektrifikasyon, otonom sistemler ve makine öğrenmesi teknolojilerin gelecekteki ürün gamına entegre edilmesi amaçlanmıştır. iki bin yirmi bir yılı içinde Uluslararası Eureka I T E I programına yapılan bir fon başvurusu için de kabul alınmış olup proje çalışmalarına Eylül iki bin yirmi bir itibariyle başlanmıştır. Proje kapsamında Türkiye ve Danimarka'dan altı proje ortağı firma ile hassas tarım teknolojileri, teknolojilerine yönelik Ar Ge çalışmaları yapılacaktır. Öte yandan üniversiteler ile iki bin yirmi bir yılı içerisinde yürütülen işbirliklerine de devam edilmiştir. Orta Doğu, ODTÜ, Gazi Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi akademisyenleri ile teknik bilgi birikimini ve araştırma yetkinliğini arttırmak amacıyla proje çalışmalar yapılmıştır. Bu yıl Ar Ge çalışan sayısı da her yıl düzenli bir şekilde arttığını görüyoruz. Yeni teknolojileri yakalamak, büyümek, daha çok kar etmek için çalıştığını görüyoruz. Yatırım faaliyetleri: şirketimiz iki bin yirmi bir yılında üç yüz yirmi üç milyon T L tutarında yatırım gerçekleştirmiştir. Toplam yatırım tutarının yüz otuz yedi milyonu aktifleştirilen geliştirme giderlerinden oluşmakta. Firmamız iki bin yirmi bir yılında teşviki kapsamında yedi milyon T L tutarında vergi varlığı üretmiştir. Üretim kapasitesi: şirketimiz Ankara ve Erenler fabrikaları ile yıllık elli bin adet üretim kapasitesine sahiptir. Şimdi yıllık elli bin üretim kapasitesi. Peki bir yıl sonraki hedef nedir? Biraz ona bakalım. Yavaş yavaş kapasite zorlandığını göreceğiz. E bakıyoruz bu yıl zaten kırk sekiz bin adet üretmiş.
E o zaman yavaş yavaş yeni bir yatırım haberi gelebilir demek oluyor bu. Traktör üretim adetleri iki bin yirmi bir yılında iki bin yılına göre yüzde kırk bir oranında artmıştır. on altı bin tane ihraç edilmiş. İhracatı da artmış geçen yıla göre. İhracatta yapan bir firma. Hem mesela kırk sekiz binin yirmi dört bini ihracat değil. Yani biraz daha yurt içinde de biraz daha ağırlıklı. Ama mesela bir yüzde altmış ihracat olsa mesela süper olurdu şirket için. Ama tabii ki her şeye rağmen yüzde yetmiş beş öz sermaye karlılığı da iyi bir başarı tabii. Türk Traktör güçlü ürün portföyü ve C N H Endüstriyel'in etkin uluslararası satış ağıyla işte yabancı ortağın önemi on altı bin yüz yetmiş altı tane traktör ihracatı gerçekleştirmiştir bu yıl. Ürün yelpazemizi geliştirmeye devam ettik. Türkiye traktör pazarının lideri olarak ülkemizin tarım ekonomisindeki verimliliğini de sürekli destekçilerinden biriyiz. altmış yedi yıllık deneyimimizin bize verdiği güç ile iki bin yirmi bir yılında da birbirinden farklı projelere imza attık. Dünya çiftçilerin kullandığı ürünleri Türk çiftçisinin hizmetine sunma yaklaşımımız hedeflerimizi de yüksek tutmamızı sağlıyor. Bu yaklaşımla çiftçilerimizin beklentileri ve ihtiyaçları doğrultusunda hem mevcut ürünlerimizi geliştirmeye hem de ürün yelpazemize yenilerini eklemeye devam ediyoruz. Tam hayal ettiğimiz gibi sloganıyla yola çıktığımız, mühendislerimiz tarafından gel- geliştirilip tasarlanan yerli üretim motorlu Case modeli çiftçilerimizin beğenisine sunduk. Türkiye'de üretilen en güçlü traktör olma özelliğinden dolayı çiftçinin yerli dev ismini taktığı New Holland T R altı serisi, yeni kabin ve kaporta tasarımı, daha çevreci emisyon değerlerine sahip Faz beş motoru ve ileri teknoloji donanımlarıyla yenilendi. Büyük ve modern tarımsal ekipman kullanımına uygun en güçlü model olan New Holland T R altı S, Çorum Tarım Fuarı'nda çiftçilerimizle buluştu. Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu araştırmasına göre sıralamada otuz yedinci olarak yer alırken yine kendi sektörümüzün lideri olmanın mutluluğunu yaşadık. Ar-Ge'ye yönelik teknolojik gelişmeye önem verdiğimiz, verdiğimiz önemin bir göstergesi olarak ise Türk İştem Dergisi tarafından yapılan Ar-Ge iki yüz elli araştırmasında en çok patent alan beşinci şirket olma özelliğini gösterdik. iki bin yirmi iki yılına ilişkin beklentiler: Türkiye pazar büyüklüğü elli üç bin elli dokuz bin adet. iki bin yirmi iki yılına ilişkin beklentiler: Türk Traktör, İç piyasa traktör satışları yirmi altı bin beş yüz üç bin arası, otuz bin arası, ihracat on altı bin beş yüz on sekiz bin beş yüz arası ve bunları topladığımızda minimum kırk bin, maksimum ise kırk sekiz bin beş yüz yapıyor. Yani aslında bir dahaki yıla yönelik bir traktör satışında çok ciddi bir artış beklenmiyor aslında. O zaman enflasyona paralel getiri diyebiliriz. Çünkü traktör de tabii zamlanıyor ama traktör ne kadar zamlıyor? Enflasyon kadar zam geliyor traktöre de. O zaman firma ettiği kar da enflasyon oranında oluyor. Yani artışı enflasyon oranında oluyor diyeyim. Hani yüzde yetmiş beş öz sermaye karıyla çalışmaya devam edebilir.
Ama öz sermaye karlılığı işte yüzde yüze çıkabilir mi? Ya tabii temettü dağıttıktan sonra oluyor zaten o da. Çünkü öz kaynaklar azalınca net kar böyle öz kaynaklardan yüzde yüz oluyor zaten de. Yani enflasyon yine çok yüksek olursa e, geçmiş öz kaynaklarının değeri art, değeri azalıyor. Çünkü işte bir milyar öz kaynağın var diyelim. E, enflasyon patlayınca bir milyar kar ediyorsun. Orada bekleyen bir milyar öz kaynağın. E, dövizde ise değerleniyor da T L nakitte ise değerlenmiyor. E peki fabrika, arsa falansa değerleniyor ama firma yeniden değerlemede gösterirse, göstermezse kalıyor öyle. Ama bu seferse öz sermaye karlılığı çok yüksek olabiliyor. Çünkü değerleme yapmıyor, öz kaynaklar hep aynı gözüküyor. Ama bir net kar çok yüksek bir karlılık açıklayıp öz sermayesine göre çok yüksek kar, et, kar etmiş oluyor. Yani dolayısıyla e, geçen yıl zaten yaklaşık bu kadar traktör üretmişti. Traktör satışında ciddi bir artış beklenmiyor. Değil mi? Bu yıl kırk sekiz bin adet satmıştı zaten. E, bu yılki hedefleri kırk bin kırk sekiz bin arası. Yatırım harcamaları dört yüz elli altı yüz milyon arası. Tabii yeni ürün geliştirme vesaire bunlara yatırım yapılmış. Yatırım yapıl, bu yıl zaten yapıldı. Seneye de dört yüz elli altı yüz milyon arası. Peki bu yıl ne kadar yatırım yapmıştı? Bu yıl üç yüz yirmi üç milyon yatırım yapmıştı. Artık bir dahaki önümüzdeki yıl ise dört yüz elli altı yüz milyon yatırım hedefleniyor. Ha, bir de geçen yılki faaliyet raporuna baktığımızda mesela bakın e, hedef tahmini ise kırk üç bin beş yüzdü. Minimum kırk üç bin beş yüz, maksimum kırk beş bin beş yüz ve mesela kırk sekiz bin şey yapıp aslında beklentilerin de çok üstüne geçmiş aslında. Dağıtılan temettüler son yılda iki bin on dokuzda temettü dağıtmamışlar. İşte bakın yatırımlar, hani bu yatırım zaten birkaç yıl önce yaptı yeni fabrikayı. İşte yatırım tamamlanıp kar patlaması olunca o zaman geliyor aslında temettü. Ama tekrardan yeni büyük bir yatırım gelebilir. E, tam kapasite çalışıyor, yeni bir yatırım gelebilir tabii. Yani traktör satış beklentisi de önemli tabii. Mesela bu yıl hani maksimum kırk sekiz bin satış bekliyorlar. E zaten elli bin kapasiteyle çalışıyor. Ama geçen yıl ne olmuştu? kırk üç bin maksimum beklerken kırk sekiz bin satış olmuştu. Dolayısıyla bu yıl kırk sekiz bin maksimum beklerken elli binlik bir satış olursa e, zaten yılda elli bin üretebiliyor zaten. E zaten elli bin üretebiliyorsun. E kırk sekiz bin de hedefliyorsun. Yani o zaman artık firma tam kapasite çalışmaya zorlanıyor. Yani birkaç yıl içinde Türk Traktör tekrardan yeni bir fabrika açacak gibi duruyor. Gidişat o yönde. O zaman hissede büyük bir ralli görebiliriz. O zamana kadar işte temettü geliri, işte hissenin yavaş yavaş yükselmesi, temettü gelir, şu bu derken idare edebilir yatırımcısını o zamana kadar. Büyük bir yatırım haberi gelince de tekrardan bir ralli görebiliriz. Şu yabancı ortak mesela biraz daha böyle yabancı müşteri bulsa aslında daha iyi olur. O zaman süreç hızlanır. Personel ve işçi hareketleri iki bin yirmi bir tarihiyle personel sayısı iki bin sekiz yüz seksen ikidir.
iki bin yirmi bir yılı yıl sonu bilançosunda iki bin sekiz yüz seksen iki. Geçen yılki faaliyet raporunda ise iki bin sekiz yüz otuz dört. Yani çalışan kişi sayısı artmış. Bu önemli bir şey. Döviz durumuna bakalım. Toplam varlıkları döviz olarak T L karşılığı bir milyar beş yüz milyon. Yükümlülüğü ise beş yüz kırk altı milyon. Yani yaklaşık bir milyarlık döviz pozitif. bir milyar T L'lik döviz pozitif durum mevcut. Türk Traktör altmış yedi yıllık sektör tecrübesi. Bakın kaç yıllık firma. Yani ne krizler atlatmış bir firmadan bahsediyoruz. iki bin yirmi bir yılında şirket faaliyetleri yine burada işte geliştirdiği iş makinelerinden falan bahsetmişler. Çevik dönüşüme önem vermişler. Yani zaten değil mi üç yüz kusur, üç yüz küsur milyonluk yatırım yapmış yani büyük yatırımlar bunlar. Zaten iki milyar öz kaynağı var. İşte iki milyar öz kaynağı var. üç yüz elli milyon yatırım yapmış. Ha, bu iki, iki milyar öz kaynak bu yıl sonunda gelen. Geçen yılın başında bir milyar dört yüz kırk bir milyon öz kaynakla üç yüz milyonluk yatırım yapmak. E bir de hani bir kısmını temettüde artık dokuz yüz kırk yedi milyonluk öz kaynakla üç yüz milyonluk yatırım yapmak. Bunlar başarı. Yani firma bu kadar bu yatırım yapıyor, Ar Ge yapıyor. Dolayısıyla sattığı traktörün artması normal, çalışan kişi sayısının artması normal. Yurt dışında da yabancı müşteriler artabilir. Çünkü bayağı bu işe yatırım yapılıyor. Ürünleri geliştirmek için çalışılıyor. Ürün daha kaliteli hale getirmek için. New Holland'dan yepyeni T H serisi te- teleskopik yükleyiciler. Tarım tipi teleskopik yükleyici ürün grubu. iki bin yirmi bir yılı itibariyle kabin özelliklerinin, şanzımanın ve renk tasarımının yenilendiği T H serisine geçildi. Üstün konfor, teknoloji, performans ve çeviklik altyapısına sahip olarak geliştirilen yeni T H serisi teleskopik yükleyiciler yedi M ve dokuz M model seçenekleriyle bunları da yapmışlar. Kes lastikli yükleyici ailesinin yeni üyeleri. İş makineleri tarım fuarında buraya gitmişler. Türkiye genelinde iş makineleri demo faaliyetleri bu şekilde iki bin yirmi yılını iki bin yirmi bir yılını dolu dolu geçirmişler. Şimdi tekrardan bir özet bir şekilde bakalım. Şu anda hisse fiyatı P D D D olarak şey olarak e, ucuz değil. Çünkü edilen net karın da yüzde yetmiş beşi işte Koç Holding ve yabancı ortağa gidiyor. Yani yatırımcıya bir faydası olmuyor. E, temettülerle öz kaynaklar epey düşüyor. Ama tabii ki edilen net kar yıllık artınca, bakın yıllık edilen net kâra baktığımızda her yıl istikrarlı bir şekilde artıyor. FAVÖK de istikrarlı bir şekilde artıyor. Ve yıllık edilen net kar arttıkça yatırımcısına verdiği temettü de artıyor. Mesela geçen yıl on beş doksandı, bu yıl yirmi T L. E, bir dahaki sene otuz, sonra elli derken derken hisse sıfırlanabilir. Ama asıl önemli olan şu hissede. Şu anda elli bin üretim kapasitesi var firmanın.
E, bu yıl zaten kırk sekiz bin üretti. Bir dahaki yılki hedefi ise kırk, kırk üç bin ile kırk sekiz bin arası. Yani kapasite zorlanıyor benim gö- gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden ben bu firmada yeni bir yatırım gelebileceğini düşünüyorum. Yeni yatırım gelene kadar temettülerle idare edip koysun yatırımcısına. Ya mesela işte diyelim dipte aldın, işte diyelim yüz, yüz elli liradan aldın diyelim. E, yüz elliden iki yüz yetmişe temettü beklemeden de satabilirsin kısa vadeli hareketler. Ama uzun vade olarak düşünenler için şimdilik temettülerle idare edip koysun. Ama yakında yeni bir üretim tesisi haberi gelebilir. O zaman hissede tekrardan sert bir yükseliş trendi başlayabilir ki başlayabilir değil, başlar da yani o yatırım haberi gelsin hisse epey yükselecek. Ama şu anki aşamada yeni bir yatırım haberi gelene kadar sert bir yükseliş beklemiyorum hissede. Şimdilik temettülerle idare edip koyar yatırımcısına.
Peki bunları değerlendirdiğimizde ben olsam portföyümün yüzde kaçını Türk Traktör'e ayırırım? İşte Türk Traktör kaç hisseli bir portföyde olabilir? Bunu genel olarak değerlendirdiğimizde Türk Traktör'e şu anki fiyatından en fazla yüzde beşi ayırırım portföyümün. on hisseli bir portföye bence girebilecek potansiyelde bir hisse değil. yirmi taneliğe olabilir ama on hisseliğe giremez. Ama bu yatırım haberi gelir. O zaman da hisse fiyatı ucuz olur. Tekrardan değerlendiririz. Ama şu anki aşamada baktığımızda evet çok büyük karlılığı var ama karlılığın yüzde yetmiş beşi temettüye gidiyor. Yatırımcıya olmayan temettüye gidiyor. yüzde yirmi beşi yatırımcıya geliyor evet ama yüzde yetmiş beşi yatırımcıya olmayan temettüye gidiyor. Dolayısıyla benim işime yaramıyor. Karlılığın yüzde yetmiş beşi benim işime yaramıyor. E, bu yüzden kalan temettülerle ve kalan hisse hareketiyle de enflasyonun altında getirisi olabilir bu hissenin. Bu yüzden on hisseli bir portföyü almam. İzlediğiniz için sağ olun.